Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyorum ve yanımda Raven var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk be.
Kankacım böyle Luna Park'a doğru iniş yapıyoruz. Ne diyorsun?
Oo, sen beni Luna Park'a mı götürüyorsun ya?
Vallahi var mı gelen giden? Bak bura uf.
Oha kanka fişeğin üstüne düştün.
Bu kadar olur ya. Kaç bölümdür fişekle ilgili bir şeyler deniyoruz. Arkadaşlar yapıştır kankacım.
İnenler var.
Adama fişek atıyordum az daha. Helal. Yeni iki daha indi lan.
Baygın bir. Ya bunlar nereye iniyor ya?
Evet, silah bug'a girmiş.
Baygın 2.
Baygın aldım. Öbürü şurada.
Beyefendi ölür müsün? Kanka şunu vur. Orada bak var kanka, sağdan vur.
Lan vuramıyorum. Aha gitti son mermide.
Helal be.
Kalan oldu mu acaba?
<laughs> Ya.
Arkadaşlar ne olmuş bu Luna Park'a, mermi atıyoruz geçmiyor, beni deli diyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Orada bug var kanka bak.
O 3 seviye yelekler falan. Fişeğin üstüne düştüm. Ahmetciğim yani gelme keyfim. 6x falan 2 tane atıyor. Değişik bir Luna Park olmuş. Sana da alayım mı canım?
Ya ben anlamadım. Bir şey atar mısın kardeşim?
Atarım kardeşim. Alanda mıyız?
Alandayız.
O zaman arkadaşlar tüm sevenlere gelsin. Hadi bakayım. Şöyle sana 6x attım bir tane. Yapıştır kankacığım.
Hadi bak.
Çok değişik bir başlangıç oldu. Uzun zamandır videolarda şikayet ediyorduk sizden çok böyle şey oluyor diye.
<laughs>
Şu an hakikaten güzel bir başlangıç yaptık. İşte aradığımız oyun bu ya. Aradığımız oyun bu ya.
Yeter ya. Şükür şükür şükür. Edelim yeter.
Hadi bakayım. Sence drop'tan ne çıkacak kankacığım? Arkadaşlar tahminleri alalım şimdiden.
Ya çıksa da bana ne? Bilmiyorum ya. DBS çıksın ya. Sen bana öyle demiştin.
Sen bir değiştin Ahmet. Sen 50.000 abone olunca sen bir değiştin.
<laughs>
Arkadaşlar Ahmet bir değişmiş ya. O yüzden siz de gidin onun kanalına abone olun. Evet.
Eyvallah.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Beni sizler değiştirdiniz. Cansınız arkadaşlar. Allah razı olsun.
Helal. Evet. Fişeğimiz düştü arkadaşlar. Hadi bakayım ver. İşte bu kadar ya. O AVM buraya gelecek ya. O AVM buraya gelecek ya. Buraya baskın atan yok gibi şu an. Evet.
Vallahi kankam genelde geliyorlardı ama bu sefer gelmeyeceği tuttu herhalde. Bir de fişek attık üstüne ama bilmiyorum.
Üstüne bir de vallahi fişek de attık arkadaşlar. İkinciyi de aradık ama bulamadık. Neyse. Şöyle bir araba bulup olaylara akalım. Kankacığım gel bir uçurayım seni ya.
Kankam Red Zone'da uçulur mu ya?
Biz nereye gidelim bu arada? Poçinki'ye mi gidelim? Rozok'a mı gidelim? İkisine de yakınız.
Vallahi bilmem. İstediğin yerden gidelim.
Seç beğen al. Hadi Rozok'a gidelim ya. Luna Park'a da yakın.
Hadi.
Arkadaşlar işaretliyoruz. Hadi kankacığım.
Yapıştır kanka.
Uçur bizi. Oba.
Helal be. Kanka el ele tutuşabiliyoruz mu burada?
Neredesin sen? Evet. Ahmetciğim ama sen geç uçtun ya. Böyle bir şey var mı ya?
Yapma be. Benimki şey kanka bozulmuş makine. Uç.
Vallahi Rozok'a da şöyle bir havadan geldik. Selamun aleyküm Rozhok. Garajda araba da varmış. Direkt garaja iniyorum kankacığım. İn oğlum in lan. Şşş. Ahmet durmuyor. <laughs> Evet şu an frene bastık.
<laughs> Kanka frene bas.
Süper.
<laughs> Ulan ya.
Aha ayak sesi var lan. Ahmet adamlar var ha.
Nerede kanka?
Evde burada ayak sesi aldım.
Geliyorum tamam arkandayım.
Ya buradaydı ya mavide. Üst katta olabilir. Lan!
Oğlum biz buraya nereden uçtuk geldik sen biliyor musun ya? Kankin nerede, hemen çağır. Hemen bana o kankini çağır. Böyle bir şey var mı ya? Aha geliyor. Gel bakayım sana bir AVM atayım.
Nerede kanka?
Ha bu bot ama ya. Evet bu bot arkadaşlar. Bota AVM atarak yazık günah oldu mermiye.
Yazık günah ya.
Gel oğlum.
Allah.
Tamam. Kimi vurdun sen?
Sağda bir tane daha vardı.
Bunun arkadaşı da piyasaya çıkmadı. Gel oğlum gel. Beleş kill en sevdiğim. Acaba şey nerede? Bunun arkadaşı nerede bilmiyorum. Koca şehri oğlum ikiye bölüp kendiniz mi diyorsunuz ya?
Öyle bir şey yok. İzin vermeyiz.
O zaman ne yapıyoruz kankam? Arabamız da var. Şöyle bir dolaşalım ya.
Gezelim.
Yapıştır gelsin. Kankacım bu taraftan sesler geliyor.
Ya bak drop'a gidiyorum. AVM almayayım diye beni buraya döndürtüyorsun kanka ya.
Ama kankacım ne yapalım ya?
Bak çok sinirlendim. Sinirimi bu adamlardan çıkaracağım. Nerede kanka?
Evlerde olabilirler. Aa evden çıktı. Baygın o kankacım. Helal. Devam edelim turlamaya. Kankisi nerede acaba?
Allah Allah. İlginç.
Tek de olabilir. Drop'u gördüysen direkt yapıştırabilirsin. Aa burada arkada.
Oo. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Evin içinde.
Evin içine girdi. Aynen.
Dışarı çıktı kanka.
Hallettim kankacığım. İki kişilermiş. Yapıştır, benzini bastım arkadaşlar.
Verdim gazı.
Aha.
Kim o terbiyesiz?
Artı Z.
Öldü.
Sen bir bayıl, drop'a gidiyoruz kardeşim. Ayılmazsan sen bilirsin.
<laughs>
Kankacığım şu AVM'yi bir de sana ısmarlayayım ya.
Hadi kanka diğerine gidemedik bari buna gidelim.
Evet temiz gözüküyor. Sen bir istiyorsan bak kankacığım çıtırdan. Ben de şöyle etrafa bakayım.
Ya bu ne ya?
Ne çıktı?
M249.
Hadi gidelim.
<laughs>
Bu arada bize arabada lazım. Benzin dayanmıyor yemin ediyorum ya. Böyle bir şey var mı ya?
Bu nedir ya? Adam.
Aa, adam adam adam.
Selamünaleyküm.
Şşş. Kankacığım sence o bot mu, bot süsü mü veriyor?
Kanka değil değil değil. Üst katta da biri var.
Evet evet. Helal. Üst kattaki ne alaka?
Üst katta biri. Merdivende kanka bilmiyorum. Bak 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 silah gözüküyor.
Şuradan gösteriyorum. Şu aradan gözüküyor mu ona bakacağım. Evet. Dur oğlum öyle.
<laughs> Aa! Bayıldı.
Bayıldı bayıldı bayıldı. Adam var ya 100 yılın pozunu verdi yalnız arkadaşlar. Bomba atıyor lan arkadaş.
Allah kanka.
Oğlum o bombayı atma, arkadaşın da ölür ha. Dibimde kardeş. Bombacı. Bu bomba attığına göre kankacım hangarda olabilir ha.
Allah!
Nerede lan? Geldim.
Oy!
Buraya mı pusmuş?
Kanka böyle bir sürpriz yok. Ödüm patladı ya. Adam gelmiş yatmış buraya.
Araba.
Kanka araba. Gidiyorlar.
Kanka biz de arabamızı atlayalım hızlıca. Canını bir doldur. Aa geliyor geliyor.
Geri geliyor. Eyvah atlamış bulundum.
Tamam.
Can dolduracağım.
Sen canı doldur kankacığım.
Geliyor kanka. Allah arkamızdan da adamlar geldi.
Evet evet. Ön kapıdan girecek biri girmedi. Şu soldan gelen ha. Hayırdır lan sen? Öbürü buradan geliyor.
Ama böyle kill çalınmaz ya.
Çalarım. Öbürü bu taraftaydı. Önümdeki taşta. Lan o nasıl bir koşma? Arkadaşlar mouse'u gördünüz mü ya?
Çalarım.
Nasıl gidiyor böyle?
Kanka biri biri biri. Kanka biri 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 biri. Burada.
Kankam bu arada tepeden biri atıyor ya.
Kanka mermi mermi mermi.
Ne mermisi lan?
Ateş ediyor. Kanka biri geldi. Çimen önümde.
Geldim sana. Yapıştır. Helal. Şu tepedekileri oynayalım sonra. Senin canın full mü?
Full kanka arkandayım.
Gel kankacığım. Allah Allah. 7 kişi kaldı oyunda. Doldu.
Oğlum ne oluyor ya?
Benim mouse var ya, az önce gördünüz mü arkadaşlar, böyle gidiyor.
<laughs> Ay adam hakikaten ışınlana ışınlana gitti, ben gördüm.
Benim elim de bir tuhaf oldu ya. Neyse. Ahmetciğim. Bahaneyi de yükledik. Hadi gel bakayım. Kaç kilin oldu ya gıdı gıdı? Sen bir orada bir serenat yaptın yine böyle çaktırmadan.
Kanka bir tane kilimi çaldın, ben de intikamını alayım dedim, ne yapayım?
Helal helal.
7.
Helal. 8 7 15 kildeyiz. Şurada bir yerde birileri ateş ediyordu ya.
Helal be.
Böyle biraz sanki bu tarafta gibi geldi bana ama.
Öyle mi? Döneyim.
Ha.
Bir araba şu Toros'a geçelim mi?
Olur kankacığım. Yapıştır.
Kanka oraya bir jip atmışlar ama.
Bunların dördünü de lastiğini almışlar. <laughs> Dört tekeri birden niye alırsın ya?
Oğlum. <laughs> Siz, oğlum siz nerenin manyağısınız lan?
Yapıştır kanka, dur geliyorum. Adam dört tekeri birden almış. Kesin bunlar aldı var ya.
Adam bulamayıp çıldırmış bunlar da biz gibi. Bizim geleceğimiz de böyle <laughs> olabilir mi kanka?
Vallahi. Medkit falan atmışlar. Şuradan bile çıkabilir o pusucular var ya. Kankacığım şöyle bir yardıralım. Ses o evlerin oradan gibi geldi bana kankam ya. Gerimizdeki evler var ya.
Döneyim mi oraya o zaman?
Oraya bir dön. O arkadaşlarla tanışmak istiyorum ya. Dört tekeri birden almış herif ya. Dört teker almak nedir ya?
Bu ne manyaklık yiğidim. Sizi tanımak istiyoruz.
Bak buradaki arabanın da tekerlerini almışlar yalnız ha. Şu soldaki jipin.
Harbi mi?
Vallahi. Şurada da arkada da bakayım.
Aha.
Bunlar.
Kanka bunlar kırıntı bıraka bıraka ilerliyor o zaman öyle mi?
Vallahi bunlar bir anda yerde yatabilir kankacığım. Tetikteyim o yüzden arkadaşlar. Çok enteresan.
Sizi bulacağız oğlum.
Böyle bir şey var mı ya? Evet, kaldı 7 kişi. Alanda şöyle bakalım. Oo güzel. Şöyle bir reload'umuzu atalım. AVM ile atış yapamadık ya. Bir tane vurduk. O da efsane evde. Çok güzel bir poz vermişti gerçekten.
Aynen.
Şuna mı geçelim kanka?
Bunun lastikler sağlam mı?
Evet. Aa kanka ileride fişek attılar.
Nerede?
Bak bak bu tarafta gördüm. Yamuk attı fişeği. Kesin, kesin o fişekte AVM var.
Hah gördüm.
En azından adam yeri bulduk ya.
Hemen gidiyorum.
Yapıştır gelsin.
Oha drop da var burada.
Vallahi benim dropluk çok bir işim yok.
Benim de yok kanka.
Full 300.
Bana adam lazım, adam adam.
Kankacım işte fişeği atan her türlü orada biri var.
Nerede atmıştı bu ya?
Vallahi şöyle biraz önümüzde gibi şu tepenin şurasından bakarsak görebiliriz gibi hissediyorum.
Tamam.
Biraz daha şu taraftan bir yerden mi attı diyeceğim de.
Aa bu çapraz atmış ama kanka, evet. Bak başka yere gidiyor uçak. Bu evden atmış galiba.
Bu drop uçağı olmasın o? Drop uçağı.
Olabilir. Bir uçak daha geliyor.
Bu drop uçağı kanka.
Doğru doğru, bir uçak daha geliyor.
Ya buraya attı ya da şu ileride mantar falan mı bir şey vardı şu tepenin şurasında galiba. Yo. Şöyle bakıyorum da.
Orada mantar var da oradan atmamış.
Şuradaki mantardan da olabilir.
Aa attı attı, buraya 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 düşüyor. Kulübeye düşüyor.
Tamam oğlum. Gel bakalım.
Çıktı kanka.
Nerede? Aha bizi gördü mü?
Bak bak içine doğru gidiyor. Bilmem. Direkt çıktı gitti arkaya.
Fişek nereye düşüyor?
Sağ tepeden mi baksak? Aa bakıyor, bize bakıyor.
Oğlum araba mı? Hani lan?
Soldan bize baktı. Bak. Kulübenin solundan bakacak şimdi.
Hadi bakayım.
Bakmıyor.
Bir an gözüm fişekte kanka benim de. Oğlum bak zaten millet birbirini vuruyor, uğraştırma bizi ya. Tek kişi misin iki kişi misin nesin? O fişeği yedirmezler sana, göster.
Lastiğini patlatayım mı kaçamaz.
Vallahi kaç.
Aha aha.
Helal kanka. Öldü direkt herhalde.
<laughs> Direkt öldü.
Aha, diğeri kill aldı ya. Böyle bir şey var mı ya? Yürü. Hadi bu fişeği sana ısmarlayayım kankacığım.
Ama ya adam bomba atıyordu, sis atıyordu kanka.
Son 3 kişi kaldı arkadaşlar. Bak bakayım ne varmış.
Allah razı olsun.
Kardeşimiz de evet Süfyan Bak ismi.
Ne?
8x'ler 6x'ler.
M249 MK var.
Valla en sevdiğin ikili. Hadi gidelim. Son 3 kişi kaldı.
He. Bayılırım kanka.
<laughs>
Ben bu lastik çetesini merak ediyorum ya.
Ahmet!
Ne oldu lan?
Lan adamdan fişek almışım ben. Hadi bakayım.
Valla.
Valla.
Tepede at bari. Fişek çetesi şeyi lastik çetesiyle karşılaşırız belki.
Değil mi? Biz bu arada evet alan Kuari'ye doğru giderken.
Biz de Kuara'ya doğru geldik.
Evet. Drop'u falan yiyen var mı acaba?
Yok.
Fişeği atayım mı? İstiyor musun abim? Artık atamıyorum. Alanda değiliz. Atayım mı fişeği, istiyor mu kankacığım?
Yapıştır kanka.
Hadi bakayım. Şenlensin ortalık.
Ben ölüme gönderiyorsun kanka.
Niye? AVM bulursun.
Koru beni kanka.
Arkana yaslan ya, mermi atarlarsa bir şey yapmam.
Helal be.
Çünkü sen onları vurursun.
Aa bir dakika ne? Bir şey yapmam mı?
Çünkü sen onları vurursun kankacığım.
<laughs> Eyvallah.
Yine yaptık kelime oyununu. Adam az kalınca biz böyle değişik sohbetlere girebiliyoruz arkadaşlar. Evet.
Aha kanka adamları gördüm.
Neredeler?
Şuraya biri girdi.
Hadi bakayım.
Baba bak silahın ucu görünüyor bak.
Aynen. Bir göstersene kardeşim. Bir yaklaş.
Seni.
İki mi gördün orada? Bak bak. AKM mi almış?
Bir.
Ne almış? Ya M762'si var ya AKM'si var. Oğlum bu niye öyle pusmuş? Birini mi gördün lan o tarafta?
Bizi izliyor. Bizi izliyor bence kanka. Aa kanka soldan biri indi gördüm.
Tamam.
Kanka.
Arabayla mı indi, yaya mı görüyorsun?
Ya kanka böyle son saniyede gördüğüm gibi aşağı inmiş olabilir. Tam emin değilim şu an ya.
Yalnız bu adam da ona mı bakıyor acaba? Ne yapıyor?
Şurada.
Evet, adam bizi izlemeyi bıraktı. Senin fişek düştü kankam.
Aa yeşile girmiş lan bakıyor.
Nereye girmiş?
Yeşile. Oradaki en yakın yeşile. Ben şu şeye bakayım.
Aa, smoke falan atmışlar. Aa, adamı gördüm.
Gene MK ya.
Gene mi MK? Lan oğlum.
Ha.
Şşş.
Allah kanka bana biri vermedi. Oğlum sen ne yapıyorsun?
La ama böyle de çalmazsın be kardeşim ya. Böyle bir şey var mı ya?
<laughs>
Doldu.
AVM çıkmadı, ben ne yapayım yani? Ben de oldum. Bak.
Ben ne yapayım?
Aa. Kimi vurdun kanka?
Şuradaydı kanka, o yeşildeki.
Sen var ya.
Sürünüyor şu an.
Bayıldı mı?
Ha.
Bir dakika, o zaman onun arkadaşı şu değil o zaman.
Şöyle bir deneyeyim.
Zaten bu direkt öldü.
Aynen şuraya gitti adam.
İki kişi kaldı kanka. Bir kişi kaldı yani.
Bir kişi kaldı. Arkadaşı belki de o duvardadır. Onu tam göremedim.
Şu tepeden bakabiliriz bunlara.
Yani alandayız kankam. Onlar safe'de değil. Safe'de mi gerçi? Orası da safe ya.
Aha.
Biraz AVM'nin tadını çıkartalım ya. 2000 MK çıktı kendisine. Ha.
Şu AVM ile bir adam öldürdü de rahatla kal.
<laughs> Öldürdüm kanka. Evde çok güzeldi.
Helal be.
Evet.
Ne evmiş be.
O değil de bu görebiliyor mu?
Çıkın lan. Yo. Korkutayım biraz, kapısına falan atayım.
Kaldırdı herhalde.
Kil gelmedi nasıl olsa. Büyük ihtimal kaldırmıştır.
Aynen.
Bunlar alanı bekler gibi geliyor bana.
Bunlar alanı bekler. Bence biz safe'de olacağız. Onlar olmayacak. Gerçi o tarafa doğru bitişik vermiş ama hiç belli olmaz. Dediğin gibi en kötü tepeye alırız kankam.
Ya onlar her türlü alan dışı kalacak, o garanti kanka da.
Aha kill geldi.
Aha biri geldi.
Kaldırmamış. Demek ki arkadaşı ayrı. Oğlum adamı niye...
Hmm.
O da var ya kesin şurada bir yerde ha. Geçmemişti bence.
Duvarda diyorsun. Olabilir.
Yani duvar değil de bu adamı vurdun ya sen az önce solda.
Ha şeyde. Aa, tamam anladım anladım.
Bence orada çünkü geçmedi arkadaşına. Geçseydi belki vururdu diye. Oğlum madem geçmiyorsun mermi atsaydın. Ha?
Ha.
Evet. Tepede artık safe'de değil. Allah Allah, alan yine bizde. Ne kadar sabırlı çıktın sen ya.
Ya o dediğin gibi tepede ama arkadaşını niye tutmadı? Kurtarırdı bir şekilde yani. İlginç.
Vallahi olabilir. Arabayla mı geçsek?
Olur.
Hadi yapıştır kanka.
Gideyim mi oraya yoksa gezeyim mi?
Ha, bir dolaşalım, sıkıntı yok. Yapıştır gelsin. Yani adam bu kadar sabırla bizi vuruyorsa da helal olsun demek düşer ya. Yapıştır gelsin.
Gel bizi vur ya. Araba niye gitmiyor lan?
Gazla kankacığım.
Evet, burada değil demek ki. Burada zaten hiç değildir.
Allah Allah.
Dediğin gibi ya buradan safe'e girdi. Son adamı gerçekten bulmak çok zor oluyor bazen arkadaşlar. Alan ne kadar daralırsa daralsın. Aha, arkamızda. Ayak sesi geldi.
Nerede kanka?
Taşta. Dur bakayım burada.
Tamam.
Taşta kankacığım. Taşta bir yerde önümde ayak sesi aldım.
Tamam.
Bombaladım şöyle bir iki.
Tamam kanka arkandayım. Oha be!
Ben affetsem Hacı Bekir affetmez. Kankacığım bombacı mülayim gibi olmadı mı ya? Sen arkadaşını kurtarmazsan patlarsın kardeşim.
Kanka var ya ben ses mes almadım var ya çok iyi attın ha helal olsun.
Çok ince bir ses geldi. Taşta olduğunu anladım arkadaşlar. Doğru tercih yapmışsın bu arada Ahmetciğim. Planın doğruymuş yani. Sağdan açıldı demiştin ya. Hakikaten orada çıkmış.
Biliyorum abi biliyorum.
Eline sağlık. Kaç kilo oldu kanka?
Eyvallah kankacığım 9.
19 kille aldık. Kıl payı da geçtim arkadaşlar. Evet, yetiştim Ahmet'e.
Helal.
Bu arada sağ üst kartta da Ahmet'in kanalı var. Videoları bakmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel serimiz var orada da. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Benim kanalım hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi eyvallah.